Merhaba King of Quadcopters izleyenleri ve takipçileri. Bugün yeni bir videomuzla tekrar karşınızdayız. Bugün yanımda konuk bir arkadaşım var. Adı Arda.
Merhaba.
Bugün onun quadcopterini inceleyeceğiz arkadaşlar sizin için. Onun quadcopteri bozulmuş, kanadı kırılmış durumda. O yüzden uçuş yapamayacağız ama size bunun hakkında bilgiler vereceğim. Kutusu şöyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu açacağım size. Kendisini göstereceğim. Şuradan. Bunu açalım. Şuradan. Gelsin. Koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu kanadı kırık. Aslında çok kötü bir yerden kırılmış kanadı arkadaşlar. Orayı tamir etmesi bayağı zor olur.
Adamlar da öyle söyledi. Götürdük.
Arkadaşlar bu 9,5 santime 9,5 santim boyunda olan bir quadcopter arkadaşlar. Bunun başka türleri de var tabii ki. Bunda mesela kamera var. Bunun özelliği. Bazıları su atıyor. Bazılarında küçük plastik mermiler var. Onları ateş ediyor. Bazısı köpük çıkarıyor. Bazısı da aşağıdan bir ip indirip kaldırabiliyor.
Bir sepeti var.
Ya, tamam. Ardacığım şimdi senden bir isteğim var.
Evet.
Bunun nasıl kırıldığını bize anlatır mısın?
Ya ben de iyi bilmiyorum çünkü babamla en son uçurduğumuzda tabii ki o zaman şey olmuştu. Kırık, hemen çalıştırdığımızda pili azalıyordu ve babam kırık olduğunu anladı.
Peki. Bu da arkadaşlar içindeki pilin şarj kablosu. Şöyle ucunu göstereyim. Arkada da şöyle bir ucu var.
Gördüm.
Şimdi bir de tabii ki şarjınız biterse yanınızda yedek bir tane pil var arkadaşlar.
Yedek pil değil o.
Yedek pil.
Çıkan pil o. Yedek pil almadık.
O zaman şimdi arkadaşlar bir de ben size
Adamlar yedek pil ne zaman gelecekleri bile bilmiyormuş.
kumandasını göstereceğim. Şöyle çok güzel bir kumandası var arkadaşlar. Profesyonel bir quadcopter gibi bir kumandası var. Burada arkadaşlar quadcopterinizin kaç metrede olduğu falan yazıyor. Burada tabii ki klasik on off tuşu. Burada
Ayarlar.
ayarlama şeyleri var.
Bunlar da gördüğünüz gibi kontrolleri.
Kontroller.
Fakat bu CX-10 gibi küçük ve çevik bir quadcopter olmadığı için taklaları şuradan attırıyoruz arkadaşlar. Yani
Bir tanesi video çekiyor, bir tanesi takla attırıyor.
evet, şununla video çekiyoruz galiba. Bununla da takla atıyoruz. Galiba ben bunun nasıl olduğunu bir tahmin edeyim Arda.
Hı.
Bence bu siz takla atarken bir çatladı burası. Sonra da uçururken şey ağır geldi. O da kaldıramadı ve kırıldı.
Sanırım öyle oldu.
Bunun yanında arkadaşlar kutusunu şimdi ben size göstereceğim.
Suçu değil.
Şöyle arkadaşlar bir kutudan geliyor. Çok büyük bir kutusu var. İçinde tam olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pil var arkadaşlar.
Ve ağır.
Tabii ki yanında yedek pervane de geliyor. 4 tane. Kutunun içindekiler bunlar.
Bir özelliği atlama.
Ne?
Bir özelliği atlama. Bunun önünden fotoğrafını çekmen gerekli. Biliyor musun?
Bunu sen söyle Arda.
Bunu fotoğrafını çekmeniz gerek üst taraftan. Yoksa bu takla atmaya çalışır.
Çok garip bir quadcoptermiş arkadaşlar. Bunun da gördüğünüz gibi önünde şuralarında iki tane ışık var. Arkasında da burada yine iki tane kırmızı ışık var. Tabii CX-10 gibi bir şey.
O ne?
Şimdi tabii uçuramadığımız için kısa bir video oldu arkadaşlar. Ama size yani şu an keşke pilleri olsaydı da gösterebilseydim diyordum.
Ama evde uçurulmuyor ki.
Biz uçururuz.
Çok kötü oluyor. Çok kötü oluyor. Denedim ben.
Arkadaşlar aynı zamanda şurada bir ayaklık var. Kumandanızı böyle, bu ne işe yarıyor diyor. Ha, buraya pil koyabiliyorsunuz arkadaşlar.
Pil nasıl koyuyorsun ya?
Boş ver. Burada 6 pillik yer. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diyorum ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum.